Toplu sefer tası taşımak yasak. Henüz fast food trendi yaygınlaşmadan önce eğer evde değilseniz öğle yemeği yemek için çok fazla şansınız yoktu. Çalışanlar iş yerlerine evden yemek götürürlerdi. Şimdilerde unutulan sefer tasları ile taşınırdı yemekler. Türk Dil Kurumu Büyük Türkçe Sözlük'te sefer tası kelimesinin karşılığı yemek taşımakta kullanılan ve birbiri üzerine konulup bir sapa geçirilen kaplar veya bunlardan her biri olarak yazıyor. Çok eskiden bakır, daha sonraları da alüminyumdan imal edilen sefer tasları genellikle üst üste konulan birkaç kaptan oluşurdu. Saraylarda, zengin konaklarında kullanılanlar ise sanatkarların elinden çıkmaydı. Yollarda çok sayıda sefer tasını sırtlarına yerleştirdikleri sopalara takılı olarak taşıyan insanlara sıkça rastlanırdı. Özellikle sabah trafiğinin yoğun olduğu zamanlarda sefer tası taşıyanlarla tartışmalar çıkardı. Hatta bin dokuz yüz otuz yedide hamallığın kaldırılması için yayınlanan bir tamim ile toplu sefer tası taşımak yasaklanmıştı. Şehirlerde yoğurtçu, sütçü, sefer tası ile yemek taşıyan bazı kimseler omuzlarında iki tarafa eşya asılı uzun sırıklarla geleni geçeni rahatsız ettikleri ve yollarda gelip gitmenin intizamını bozduklarından şikayet olunuyor. Birçok vatandaştan alınan bu şikayet çok haklı ve yerindedir. Mevzuun derhal kaldırılmasını.